الشاهين. لمتى سنظل رقودا نغرق في النوم ونشخر، وعن الآذان نصم ونغمض كي لا نبصر.
Kendin oku. Kendin bununla haşır neşir ol. Para kazanmayı biliyorsun. Araba almayı biliyorsun. Evi yapmayı biliyorsun. Ticaretini arttırmayı biliyorsun. O kadar imkanlarını biriktiriyorsun, biriktiriyorsun. Kuran oku kemküm. Mübarek. O kadar da bereketsizlik varsa, huzursuzluk varsa biraz da o suçu kendinde ara. Değil mi? Evet. Yani 7-24 dünyalık için koşturuyorsun ama bir Kur'an okumaya gelince ben Bakara suresini açtım. Akşam yatarken açtım, sabaha kadar çaldı evde. Yani subhanallah. Yani biraz zorlan, zahmet çek. Bu din için ne kadar zorlandık. Ne yaptık ki ondan sonra kendimizi sahabelerle beraber haşrolunacağımızı zannediyoruz. Boş zamanlarımızda lakırtı yapmaktansa bu ayetleri öğrenmemiz, bu sureleri öğrenmemiz, bunları okumaya çalışmamız gerekir. Fe inne ahzaha bereketun. Bakara suresini okumak berekettir.